Bir kimse rüyada affedildiğini görürse, bu felah ve saadete işarettir. Yine rüyada affa uğramak, Allah'ın merhametini ve rızasını kazanacak bir işin yapılacağına delalet eder. Rüyada birinin kişinin kendisine karşı, kusurlu bir davranış yaptığını ve onu affettiğini görmesi, Yüce Allah'ın mağfiretine nail olacak bir kişiye delalet eder. Rüyada kendi kusurunun affedildiğini görmek, uzun ömre, şan, şöhrete ve himayeye mazhar olmaya işarettir. Yine bu rüya, o kişinin tövbe ederek hidayete erişeceğine işarettir. Rüyada bir suçluyu cezalandırmaya kişinin gücü yettiği halde onu affettiğini görmek, günahların Allahu Teala tarafından bağışlanacağına delalet eder. Rüyada birisinin af dilediğini görmek, o kişinin haksızlığa uğrayacağına ve bir müddet sıkıntı çekeceğine işarettir. Rüyada başka bir kimse tarafından affedildiğini görmek, kişinin doğru olmayan bir karakter özelliğinden dolayı üzülmesine delalet eder. Rüyada Allah tarafından affedildiğini görmek rüya sahibinin günahlarından tövbe etmesine ve kefaret vermesine delalet eder.